Evet arkadaşlar. Bugün aşırı ünlü olan bir oyun oynayacağız. Evet, tahmin ettiniz değil mi? Zaten görüntüsünden yani tahmin edilemez bir şey. Bu oyunu tablet üzerinden oynadığım için zaten alışkınım. Bu arada bir de şu interneti kapatmanız lazım abi. Çok kötü oluyor ya öyle.
Hey there! Let's go!
Evet, buralara geçiyorum sizin akıl sağlığınız için. Evet, sonra onu bana gösteriyor.
I need to find a way to sneak out of the house.
Ya abicim, biz oyunu öğretiyor burada arkadaşlar.
I'm coming!
Ama zaten oyunu biliyorum yani. Gerçekten oyunu biliyorum. Anlık izleyiciler. Şimdi bunu kapatacağız.
Well, come on! Ah,
Well, looks like no one here.
Hiçbir şey çıkmayacak gibi. Hiçbir şey çıkmadı. Orada pil var Allah. Şuralara bir bakalım. Araba anahtarı çıktı. İşimize yarar galiba ya.
Come on! Come on, come on, come on!
Evet. Şurada şu vazoda dur, ilk önce şuralara falan bakalım. Arkadaşlar bak. Bakın buradan hiçbir şey çıkmıyor. Yani boşuna uğraşıyorsunuz. Hiçbir şey çıkmıyor ve sizi kandırıyor.
How much longer?
Evet, hemen yok. Şurada da bir şey çıkmaz diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi şu ışığı kapatıp şu şeyi düşürmeden bakın. Vazonun içindeki çiçeği düşürmeden alacağız. Ama çok hızlı olmamız lazım.
Oops.
Is that noise coming from bedroom?
Bakın.
I need to check.
I need to hide somewhere quickly.
Evet.
I hope I haven't forgotten anything.
Hiçbir şey olmayacak.
Is someone was here?
Hiçbir şey olmayacak.
Well, everything seems fine.
Phew. I thought I was done for.
Evet. Dediği gibi.
Terrible!
Evet. Burada orası. Neyse. Hemen arkadaşlar bakın. Şurada ampul olması diye bile oradan bizi alabiliyorsunuz. Hemen ışığı yakmadan girdim. Abi
I told them!
ya kesin yakalanacağız ama burada çok hızlı olmamız lazım. Öyle bir hızlı olmamız lazım ki yani. Sakın
Right, I have to water the plants.
ama sıçtık.
Damn, is that noise coming from the bathroom? Stop.
Anam. Ya abicim ya.
Grab the broom and get to it!
Tamam ya.
I don't want a single speck of dust left.
Tamam ya. Of. Evet ama bugün
Faster!
kaçabiliriz. İnşallah yani inşallah. Bakın gene söylüyorum inşallah. Bu arada hilesini yükleyip de oyun oynayacağım.
Now get to your
Lan daha vardı. Evet. Beyin gitti bunda. Arkadaşlar burada yakalanabilirsiniz. Biz yakalanınca bu temizleniyor çünkü. Şimdi ampul orada.
Here we go again.
Şunu tutuyor.
Gene aynı şey tutuyor. Yani dur. He, benim odama bakmadık.
Where is the goalkeeper?
Bizim odamıza bakmadık. Hiçbir şey çıkmadı. Buradan bari bir şey çıksın. Yok.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Come on, come on! Yes, yes, yes! Come on, come on!
Evet.
Ah, you clumsy!
Neler yaparız? Dur canım. Burada buraya saklanınca sizi göremiyor.
Wait a minute!
Yani şöyle hareketler yapsam bile. Evet. Buralara bir göz at.
Where is the goalkeeper?
Hadi. Evet. Benim şey bulmam lazım. Araba anahtarı evet orada.
Well, and ah!
Yine I'm coming down now.
Gonna lose it!
Evet. Şöyle.
I need to create a smoke screen.
Who was that? I'll go check if he's studying or not.
Evet, sıçtık.
Why?
Well, it looks like no one's here.
Yine mi gitti lan bu? Ama bu mal mı lan?
Enough!
Lan bu mal mı lan? Ya sen beni kontrol etmeye mi geldin çılgın kadın? Kadın. Yani ne olabilir ki başka?
Are you studying?
Ha, yes.
Aha!
Ah, bilerek yakalandım bu arada.
And if there's nothing to clean the floor with, you'll be cleaning the toilet.
Allah senin belan, Allah senin gibi karının belanı versin.
How long do I have to wait? What? You need something? Stop staring at me like a moron.
Ha, ya bırak ya, çılgın karı.
What the heck? Are you completely nuts?
Bilerek yakalandım.
Are you completely stupid?
Vallahi ben hep yakalanmaya çalışıyorum. Ya hangi kaçışı yapsam bilmiyorum ki. Arkadaşlar bence 10 dakika falan geçmiş. Ben arkadaşlar bir yorumlara yazın. Bir sonraki video ev turu mu olsun yoksa saat videosu mu olsun?
I need to find a way to sneak out of the house.
Kararınızı verin. En çok hangi en çok hangi video istenirse onu çekeceğim. Ya ev turu ya da saat videosu.
How do you strike?
Kararınızı vermelisiniz.
What an idiot.
Hadi. Evet. Bu arada şunun da şeyini yapmanız lazım ama yani ben çok ilgilenmiyorum onunla. Neredeyse hiçbir alakam yok yani.
Well, where? Pass it!
Bizim adam da orada.
I'm coming.
Evet. Bu arada yorumlara yazın kaçma taktikini. Mesela şunu yapınca bu oluyor, bunu yapınca şu oluyor falan. Yazın.
Who kicks like that?
Evet, seçtik. Yani. Bu arada
See, you can do It? Why don't you always play like this?
Sizi kontrol etmeyi biliyorsa veya bir şey gördüyse ve burada yakalayacak her türlü zaten. Buraya saklanabiliyorsunuz ama bu babada geçer. Ay, annede geçerli. Babada olmuyor bu. Hilelisini de hileli videosunu şey yaptım da şey olmadı.
I told them.
I'm coming!
Evet. Arada bu kadını da çıldırtmayı düşünüyorum. Üzerine basalım diye.
Huh?
Gel kadın gel, Allah belasını versin senin. Allah belanı.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Evet. Yani hemen şöyle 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 şöyle. Oha lan, tahta buldum lan. Oha lan. Onlarla da kaçmayı da düşünüyorum bu arada. Düşünüyorum da değil gerçek. Şuralara falan.
What a lazy
Yalan mı lan çılgın? Evet. Var. Var.
At least you can do something. Now get to your books.
Var. Ya vardı başka. Evet. 14 dakika. Şimdi ne yapabiliriz? Şuralara bakabiliriz. Hiçbir şey çıkmayacak. Evet. Ne çıktı lan? İlk defa buradan da bir şey çıktı yani. Gerçekten ilk defa yani. Hemen.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Allah Allah. Ben ilk önce şuralara bakmayı düşünüyorum. Oradan hediye kutusu. Evet, her zaman olduğu gibi hiçbir şey çıkmıyor burada.
Ama bari buradan bir şey çıksın lan. Yok. Şimdi ben Bismillahirrahmanirrahim. Lan olmadı mı?
They hire anyone from an ad or something?
Oops.
Is that noise coming from bedroom?
Ananı sıçtık.
I need to check.
I need to get back to my room quickly.
Evet, sıçtığımı düşünüyorum.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Wait a second. Something's not right here.
Ha.
I need to go.
Oh, looks like I made it.
Biraz onu ağzımla yaptım yani. Ya. Yok. Oh. Şimdi neler kaldı? Böyle benim işe yarayacak bir şey ya lazım ya. Mesela bez falan olabilir diyecektim.
I'll go check who's writing to me.
Evet. Biz neye bakacaktık şuraya. Burada ampulü de kullanacaksınız yani. Bir evde ne ararsanız kullanacaksınız. Şöyle koyayım, kapatalım. Şimdi bez olmadığına göre tahta var. Başka da bir şey koymamışlar. Ne koyacaklar ki zaten? Sabunun burada ne işi var lan? Başka da bir şey.
Right, I have to water the plants.
Ananı.
Huh? Did I just hear things?
Come on! Come on, come on, come on!
I need to create a smoke screen.
Tamam. Evet, şu an beni kontrol etmeye gelecek. Gelirse inşallah bacımız. Gelirse.
Keep studying, I'm just checking.
Yes, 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 okay, okay.
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
Evet. Burada bir nah çekişim var tabii ki. Ne olur acaba ya? Videoyu bitirek mi? Ben bunu aldım çünkü. Yani 10-20 dakikaya geleceğiz neredeyse, o kadar yani. Abicim. Dışarıda bir tahta var. Onu alalım. Baba gelir ki.
I imagine it. Or did I see someone? I probably imagined it.
Evet.
I imagine it.
Ah, şu tahtayı tahtalarla şey yapmayı deneyeceğim. Dur. Burada ne var? Çekiç var. Al şunu.
I need to go.
Ay Allah ya.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Buradan kaçamıyoruz mu? Bana bu oyun çok zor geliyor. Nedenini bilmiyorum.
Come on, come on!
Mimi mimi. Bitmedi mi lan? Hani he.
That team is full of idiots.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Ulan ne güzel de basıyordum. Neredeyse 23 dakika olmuş. Şimdi neler yapabiliriz? Videoyu kapatayım ben. Zaten yoruldum. Saat 20'ye 15 geçiyor.
Just kick the ball already!
Siz bu videoyu izlediğinizde bir saat 5 dakika 10 dakika sonra izleyeceksiniz. Zaten yani nere? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Farklı oyun, hangi oyunların videosunu çekeyim veya ev turu mu yoksa saat videosu mu yapayım, yorumlarda yazın.
Just kick the ball already!